Şimdi Göktürk açıyor, bana okuyor öğrendiklerini. Oğlumun ne kadar başarılı olduğunu göreceğim. Oku bakayım. Ne yazıyor oğlum orada? Biz video çekiyoruz.
Ma.
Kontrol edeyim.
Bir, iki, üç tane balık yazdım.
Diğerini aç. Doğru. Şu anda na'yı okudun. Na. Çok güzel.
Ne?
Çok heyecanlıyım.
Baba bu pomponları nasıl yapacağız?
Ana.
Bakmak istiyorum.
Pomponları nasıl giydireceğiz?
Bir daha oku.
Ana.
Birinci sesi çıkart.
Hmm. Nan.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Şimdi
Ana.
bakmak istiyorum. Çok güzel. Anamızı da okudu. Na dedi, nan dedi, ana dedi.
Öyle ne yapıyorsun?
Bir şey ip arayacağım kızım.
Anne.
Bakmak istiyorum.
Ben oraya bari demedim ki buraya.
Evet.
Evet.
Anneyi okudu.
Buraya bari dedim.
Çok güzel.
Ben böyle yukarı tutmayacağım.
Gayet iyi gidiyoruz Göktürk.
Buraya bari dedim ben.
Nasıl? Böyle böyle tutacağım bak.
Çok güzel öğrenmişsin.
Böyle tutacağım.
Nane.
Buradan böyle buradan ip.
Çok güzel. Şimdi Göktürk DVC naneyi okudu.
Ama bu pompon var ya.
Bunu da bakıyoruz.
Böyle böyle. Böyle olacak. Gördün mü yapacağım?
Böyle bana döndürürsün Göktürk okuduktan sonra.
Anladın mı?
Kameraya göster.
Ben buraya bari dedim.
Kameraya göster.
Oraya bari demiyorum.
En.
Ben sadece buraya bağlayacağım.
Nereye?
Buraya keseceğiz, keseceğiz.
Bir daha oku. E, ne.
Sonra balıkları sonra yapıştıracağız.
Ene.
Evet.
İpi ne yapacaksın kızım? İpi?
İpi yapıştıracak işte balıkları, sonra buraya asacağız.
Güzel.
Buraya, buraya.
Hmm.
Öyle diyorum ben.
Böyle ipe basalım balıklara.
Evet.
Anladım.
Öyle ip çıkaralım ilk önce. Öyle.
Anladım.
Nene.
İpi şu içine asacağız. Balıkları da asacağız üstüne.
Çok güzel.
Öyle yapacağız, diye.
Neneyi okudu.
Anladım.
Ekrana kameraya yaklaştırabilirsin.
Sonra da koyacağım.
Tamam.
Çok güzel.
İlk önce balığımızı yapmaya başlayalım. Değil mi? Gel.
Oradan getir aşkım.
Ben getiremem ki küçük değil.
Bu ne?
Ben geçiyorum bunu.
En.
Bekle geliyorum ben.
Birinci sesi çıkar.
Baba hadi gelsene.
M, E, En.
Hadi biz balığımızı yapalım. Baba bak.
En olmuyor birinci ses. E ya.
Yapacağım yapalım.
Burada n. Nen.
Balık da yapıyorum.
Nen.
Evet.
Balıkları bununla yapalım mı?
Nasıl ki?
Balık yapabilirsiniz onunla şöyle.
A, an,
Yumuşacık bu bonbonlar.
Şey getirelim.
Anne.
Anne.
Makas nerede?
Onu da okursan.
Ben makas nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Arkadaşlar son iki tane kaldı.
Getirebilirdim bakın.
Am. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Makasımdan getirebilirdim.
Şu anda çocuğumun anne, nane, an kelimelerinde problemi yok.
Bunları süsleyebiliriz.
Ama birazcık ene, nen, ne.
Anneanne.
Çok güzel. Çok güzel.
Değil mi?
Abone ve like atmayı unutmayın.
Değil mi?
Teşekkürler.